Hababam Sınıfı genellikle basit bir komedi filmi olarak hatırlanır. Oysa bu film kahkahanın arkasına gizlenmiş bir trajik psikoloji hikayesi anlatır. Aynı sınıfta sıkışıp kalmış, yıllar geçmesine rağmen ilerleyemeyen bir grup insanın hem psikolojik hem de felsefik acılarının toplumsal bir portresidir Hababam Sınıfı. Mizah, yüzleşmekten kaçılan gerçekleri yumuşatan bir perdedir. Ama Hababam Sınıfı'nı anlamak için önce bu perdenin arkasına bakmak gerekir. Hababam sınıfındaki öğrenciler yirmili yaşlarına gelmiş olmalarına rağmen hala liseden mezun olamamışlardır. Bunun nedeni sadece tembellik ya da derslere ilgisizlik değildir. Asıl sebep hiçbirinin hayata atılacak kadar gelişmemiş olmasıdır. Senelerce aynı okul sıralarında oturmuş, arkadaşlarına eşek şakaları yapmış, bütün gün gezerek ve oyalanarak zaman tüketmişlerdir. Yaşadıkları hayat üretken değil, sorumluluktan, karar almaktan ve birey olmaktan bilinçli bir kaçıştır. Yaşları büyüse bile Hababam sınıfı öğrencileri büyümeyi reddetmiş, bulundukları ortamdan vazgeçmek istememiştir. Çünkü onlar için yıllarca yerinde saymak, belirsiz bir geleceğe adım atmaktan çok daha caziptir. Ancak asıl soru şudur: neden? Hababam sınıfı neden büyümeyi kabul etmez ve neden en ufak bir değişime bile direnç gösterir? Yıllardır aynı sınıfta, aynı öğretmenlerle, aynı arkadaş çevresiyle yaşamaktadırlar. Sürekli aynı dersleri görür, aynı olayları tekrar tekrar yaşarlar. Hayatları o kadar değişimsizdir ki oturdukları sıraları bile değiştirmezler. Bu durum basit bir alışkanlık değildir. Bilinç dışı bir güvenlik alanı yaratma çabasıdır. Psikolojide buna konfor alanı bağımlılığı denir. İnsan kendisini yetersiz hissettiği bir dünyada, başarısız olacağını düşündüğü bir gelecekte bildiği ve kontrol edebildiği küçük bir alana sıkışmayı tercih eder. Hababam sınıfı tam olarak bunu yapar. Hababam sınıfının bu farklılık karşıtı tavrı ve yıllardır liseyi bitirememe sebepleri aynı noktada birleşir. Korku. Bu korku sadece sınav korkusu ya da mezuniyet korkusu değildir. Bu hayata karışma korkusudur. Kendileriyle yüzleşme, kim olduklarını ve neye yaramadıklarını görme korkusudur. Çünkü Hababam sınıfı öğrencileri film boyunca akılsız, yaramaz, herhangi bir işe yaramayan kişiler olarak çizilir. Hayatlarında başarılı oldukları tek bir alan yoktur. Yapmak istedikleri bir meslek, peşinden gidecekleri bir hayal, kendilerini tanımlayabilecekleri bir kimlikleri yoktur. Tek yaptıkları ailelerinden para almak ve günü eğlenceli şeylerle doldurmaktır. Ne yapmaları gerektiğini bilmezler. Hatta bilmemeyi tercih ederler. Bu nedenle Hababam sınıfı öğrencileri aslında amaçsız, başarısız ve cesaretsiz bireylerdir. Bu sert tanım filmin mizahının altında gizlenen acı gerçeği gösterir. Güçlü bir iradeleri ya da gelecek planları yoktur. Liseden mezun olduktan sonra ne yapacaklarını bilemezler. Ne yaparlarsa yapsınlar başarılı olacaklarına inanmazlar. Çünkü hayatları boyunca başarısız etiketiyle damgalanmış bir grupturlar. Sürekli bir işte kötü olacakları söylenmiş, bu düşünce onlara ezberletilmiştir. Zamanla da bu dış yargıyı içselleştirmişlerdir. Psikolojide buna öğrenilmiş çaresizlik denir. İnsan defalarca başarısız olduğu ya da başarısız olacağına inandırıldığı bir ortamda Denemekten tamamen vazgeçer. Hababam sınıfı tam olarak bu noktadadır. Zaten yetenekleri olmadığını, zaten bir işe yaramadıklarını düşünürler. Bu yüzden hareketsiz kalmak onlar için mantıklı bir tercihe dönüşür. Bu sebeplerle Hababam sınıfı öğrencileri neyle karşılaşacaklarını bilmedikleri bir gelecekten korkarlar. Aç kalma, dışlanma, zarar görme ihtimali onları dehşete düşürür. Bu bilinmezlikten saklanmanın yolunu da Hababam sınıfında kalmakta ve liseden mezun olmamakta bulurlar. Çünkü lise güvenlidir. Ne olacağı bellidir. Öğretmenler ders anlatır, onlar dinlemez. Teneffüslerde maç yapılır, sigara içilir, aileler düzenli olarak para gönderir. Hafize ana her acıktıklarında yemek verir. Bu düzen yetişkinliğin karmaşasına karşı kurulmuş yapay bir cennettir. Bu kadar rahat ve sorumluluktan uzak bir hayat varken Hababam sınıfı neden bu düzeni terk etmek istesin ki? Normal hayatta aile desteği olmadan binbir zorlukla yaşam mücadelesi vereceklerdir. Oysa şu an aileleri onlara bakmakta ve onlar güvenli bir hayat sürmektedir. Bu yüzden Hababam sınıfının yaşadığı şey aslında bir ertelemeli çöküştür. Hayatı daha sonra yaşayacaklarını sanırlar. Ama her geçen yıl hayata biraz daha geç kalırlar. Bu büyü liseden mezun oldukları an bozulacaktır. Bu yüzden Hababam sınıfı mezun olmak istemez. Öğrenciler bu kimliği o kadar içselleştirirler ki kendilerine Hababam sınıfı adını verir, birbirlerini aile gibi görmeye başlarlar. Bu noktada sınıf artık bir okul ortamı değil, bir sığınak haline gelir. Onlar için bu hayatta devam etmek bir tercih değil, zorunluluk gibi hissedilir. Bu düzen sadece öğrenciler için değil, okulun diğer figürleri için de avantajlıdır. Okul müdürü Muharrem için, yaşlı öğretmenler için ve Hafize Ana için bu durum sürdürülebilir bir çıkar düzenidir. Hababam sınıfının mezun olmaması her yıl düzenli para gelmesi anlamına gelir. Eski, bakımsız ve yetersiz öğretmen kadrosuna sahip bu okulda sürekli kalan bir öğrenci grubunun olması müdürü rahatlatır. Yeni öğrenci gelmese bile elinde her zaman para ödeyen bir grup vardır. Bu yüzden okul geliştirilmez, öğretmenler yenilenmez, sisteme yatırım yapılmaz. Nasıl olsa para gelecektir. Çünkü Hababam sınıfı asla mezun olmayacaktır. Öğretmenler için de benzer bir tablo vardır. Filmdeki öğretmenlerin çoğu yaşlı, hasta ya da mesleki olarak yetersizdir. Öğrencilere iyi bir eğitim veremeyecek durumda olmalarına rağmen çalışmaya devam ederler. Çünkü paraya ihtiyaçları vardır ve bu okuldan başka bir yerde iş bulma şansları yoktur. Okul da onları kabul eder çünkü düşük maaşla çalışırlar. Ortada açık bir karşılıklı çıkar ilişkisi vardır. Eğitim ikinci plandadır. Önemli olan sistemin dönmeye devam etmesidir. Hafize Ana için de benzer bir durum geçerlidir. Ancak Hafize Ana başlı başına derin ve psikolojik bir karakter olduğu için onu ayrı bir videoda detaylıca ele almak daha doğru olacaktır. Ama Hababam sınıfını en kötü etkileyen kişiler Hafize Ana, okul müdürü ve öğretmenler değil, Hababam sınıfının aileleridir. Çocuklarıyla gerçek anlamda ilgilenmeyen, onları sadece para göndererek yetiştirebileceğini sanan aileler bu gençlerin gelişememesinin temel nedenlerinden biridir. Çocuklarla özel olarak ilgilenilmemesi, çocuklarla uğraşmamak için yatılı okula gönderilmesi çocuğu aileden mahrum bırakır ve çocukların doğru seçim yapabilmesini engeller. Çünkü ebeveynler doğru yolu gösteren ilk öğretmenlerdir ve çocuklar İlk eğitimlerini evde alırlar. Aile çocuğu hayata hazırlamak yerine onu hayattan korumayı seçtiğinde ortaya Hababam sınıfı gibi yetişkinliğe geçememiş bireyler çıkar. Bu noktada filmdeki Mahmut Hoca karakteri ortaya çıkar. Kel Mahmut bu çocukları kurtarmaya çalışan nadir figürlerden biridir. Çünkü onların içinde bulundukları bataklıktan ne kadar geç çıkarlarsa yaşayacakları hayat o kadar kötü olacaktır. Bu yüzden Mahmut gerçek bir eğitimci gibi çocukları hayata hazırlamaya başlar ve onların psikolojilerini geliştirmeye çalışır. Ama Mahmut Hoca'nın bu tavırları düşmanca algılanır. Çünkü Hababam sınıfı değişime karşıdır ve değişmemek için çabalamaktadırlar. İşte filmdeki karşıtlık da buradan çıkar. Mahmut Hoca'nın gençleri kurtarma çabası ve gençlerin bu kurtarılmayı reddetmesi. Film aslında baştan sona bundan ibarettir. Ve böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Böyle videoların devamı için kanala katılarak destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.